Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Mayıs ayında okuduğum kitaplardan ve izlediğim dizilerden, filmlerden bahsedeceğim. Mayıs ayı izlemek açısından Nisan'a göre bir tık verimli geçse de okumak açısından oldukça verimsiz bir ay oldu. Bunun nedenlerinden zaten videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim size de. Şimdi öncelikle okuduğum kitaplarla hemen başlıyorum hız kesmeden. İlk okuduğum kitap Sally Thorne'dan %99 benim oldu. Ben bu yılın başında Ocak ayında Sally Thorne'dan yine Nefret Oyunu kitabını okumuştum ve çok sevmiştim. Gerçekten dolu dolu buram buram bir aşk kitabıydı. Yine bu kitapta da aynı beklentiyle okudum aslında. Buram buram bir aşk okumak <laughs> beklentisiyle okudum ki öyle de oldu. Gerçekten benim çok sevdiğim bir kitap oldu. Genelde okuyan insanlar Nefret Oyunu'nu daha çok beğeniyorlar Sally Thorne'dan ama ben bu kitabı daha çok sevdim. Biraz okuduğum zamandan kaynaklı olarak sanırım. Çünkü ana karakter olan Darcy'yi kendimle çok özdeşleştirdim çoğu yerde. Ve gerçekten sevdim. Tek beni bocalatan şey bu kitapta, ben hani biraz aşkın filizlenişini görmeyi bekliyordum ama direkt buram buram bir aşkın ortasına düştük hani. Her ne kadar iki aşığın birbirleriyle buluşmalarını okusak da ben okuduğumuz karakterin aşık oluş aşamasını görmeyi de isterdim. Direkt içine düştük o aşkın. Ama onun dışında gerçekten güzel bir kitaptı. İlerleyişini de <laughs> ilerleyişini de sevdim oldukça. Böyle bir romantik türü seven ve daha önce Nefret Oyunu'nu özellikle okumuş olup seven varsa kesinlikle öneririm. Bence gayet güzel bir kitaptı. Güzeldi. Sevdim seni. Böyle bu kitap hakkındaki düşüncelerim aşağı yukarı böyle. Daha ayrıntılı yorumu Instagram'da en sevdiğim renk mor olan Kadinka <laughs> hesabında mevcut. Kitap yorumlarımı paylaştığım hesabımda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Daha sonra bu ayın yıldız kitabı, star parçası, her şeyi, her şeyi bu kitap. <laughs> Ya bu kitaptan benim beklentim yani yüksekti diyebilirim. Çünkü ben hani şu an her ne kadar pek kurgu dışı okumuyor olsam da hani ilkokul çağımda, ortaokul çağımda hep kurgu dışı okuyan bir insanım. Bu hatta hatırlayanlarınız vardır belki, Carpe Diem yayın evi vardı. Bu Timaş'ın alt grubu olarak işte böyle bilgiç kitaplar, mucitlerin icatları ve öyküleri bilmem ne falan, böyle bu tarz kitapları oluyordu ve ben aşırı seviyordum. Onların neredeyse tamamını almıştım sanırım bir sene içinde ve okumuştum. Ondan sonra da sanırım ama kurgu dışı okumaya <laughs> büyük bir ara verdim.
Şu anda da hala o kitaplar basılıyor sanırım. Hala Carpe Diem olmasa da Timaş'ın adı altında basılıyor sanırım. Eğer küçük kardeşiniz varsa ilkokul, ortaokul çağında olan böyle 5. 6. sınıf, kesinlikle öneririm. Çok güzel kitaplardı. Ben hani hayatımda en memnun olduğum kitaplar o kitaplar diyebilirim yani. O sürecim, onu okuduğum zamanlar çok güzeldi. Sonra gelelim bu kitaba. Şimdi yani tam olarak kitabın asıl yorumunu şu an yapmak istemiyorum. Çünkü şu an kitabın 83. sayfasındayım ama 83. sayfaya kadarlık bir yorum yapmak istiyorum. Kitap inanılmaz kendini tekrar ediyor. Sürekli aynı cümleler var. Sürekli ama hani bir sayfada bir cümleyi 3 ya da 4 kere en az okuyabiliyorsunuz yani. Hani yani bu kitabı 200 küsur sayfa yazmayın ama yani 50 sayfa yazın ama hani verimli olsun. Hani muhtemelen bu hani şeyden dolayı bu kadar fazla tekrar ediliyor. Hani insan ne kadar tekrar ederse beynini o karşısındaki insana, okuyucuya bu düşünceyi iyice aşılayabilmek için, ama bu bir yandan okuyucu da kaybettiren bir şey. Çok fazla tekrar ediyor ve hani kitapta en çok tekrar eden şeylerden biri şu olmasına rağmen bununla çok çelişerek ilerliyor. Tekrar eden şey de şu, hani müzakere hayatımızın her alanında vardır. Biz her gün her diyalogumuzda, birçok diyalogumuzda müzakere ederiz. İnsanlarla anlaşmaya varmaya çalışırız. Bir kazan kazan, hani ikimizin de kazanacağı bir anlaşmaya yaratmaya çalışırız falan. Sürekli bunu savunuyor. Ama müzakereyi sadece iş hayatı üzerinden anlatıyor. Hani sadece bütün örnekleri iş hayatının üzerinden. Günlük hayattan verdiği tek tük örnek de çok üstünkörü hani. Böyle bir eleştiride bulunabilirim şu an. Ama ben bu kitabı bitireceğim. Mayıs ayında bitiremedim. Bunu bitirmek için zorladım ve zorlayınca hiç kitap okuyamadım. Bir 20 gün falan hiç kitap okumadım bu kitap yüzünden. Ama Haziran ayında bitireceğim. Net kararlıyım bundan. Sonra artık dedim ki yani bu kitap bana iyi gelmiyor. Benim bir yani kurgu okumam lazım. Ki zaten bu ay için en heyecanla beklediğim kitap bu kitaptı. Kargalar Meclisi serisine başladım. Zaten bir önceki videomda da gördüğünüz üzere bir maratonla bu kitapları okumaya çalıştım. Tabii ki ikinci günden sonra bir şeyler çıktı sürekli. Arkadaşlarımla görüştüm. Köye gitmem gerekti. Bir şeyler oldu. Hani bu cumartesi pazar bitirmeyi düşünüyordum. Bu cumartesi pazar da bitiremedim. İşte bu çeşitli şeyler çıktığından dolayı. Yani sahte krallığı bitiremedim. Sonra köye gittim. Köyde unuttum kitabımı ve artık mayıs ayından çıktı o kitap. Mecburen Haziran ayına kaldı. Seri hakkında düşüncelerimi Artık Haziran okuduklarımda mı toparlarım? O kadar bekletmem sizi. Instagram'da zaten illaki bahsedeceğim yani. Oradan da takip edebilirsiniz seri hakkındaki düşüncelerimi. Ben ilk kitabı gerçekten sevdim. Bayağıdır böyle bir seri okumamıştım. Birkaç video önce diyorum ki en son işte Harry Potter'ları okudum falan diyorum. Ondan önce Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocuklarını okudum falan diyorum. Ama ve lakin unutuyorum ki geçen sene Warcross ve Wild Card'ı okumuştum. Marie Lu'dan. Onları da çok sevmiştim. Hatta ilk kitabı bayağı bir solukta okumuştum onun da. Bu kitabı da gerçekten sevdim. Yani çok şüpheyle yaklaşmıştım aslında ben bu kitabı. Gölge ve Kemik serisi hiç beğenilmediği için demeyeyim. Gerçekten çok beğenen insanlar da var. Ama genel olarak yorumuna güvendiğim insanlar beğenmemişlerdi. O yüzden hani her ne kadar bu kitabı onlar da çok beğense de biraz tereddütlüydüm. Güzeldi gerçekten ki yazar kendini, yani ilkini bilmiyorum ama geliştirmiş bence bu kadar beğenildiğine göre. İyi bir kitaptı ve Sahte Krallığa devam etmek için böyle elim ayağım titriyor ama kaç gündür bir türlü okuyamıyorum. Cidden bu konuda da çok üzgünüm yani. Sonra şimdi izlediklerim kısmına gelelim. İlk olarak ben bu ay Elite'in 3. sezonunu izledim. Elite'e biz erkek arkadaşımla başlamıştık yazın. O zaman daha 2. sezon da gelmemişti. İlk sezonu bitirmiştik. Sonra okul döneminde 2. sezon geldi. Onu o zaman izleyemedik. İşte Şubat tatilinde izledik. 3. sezonda zaten bu Mart ayının ortalarında bir zamanda gelmişti sanırım. Onu da bu ay izledik. Ya ben bilmiyorum, çok sevilen bir dizi değil sanırım Elite. Yani en azından çok dizi izlemiş olan insanlar tarafından çok sevilen bir dizi değil sanırım. Ama ben seviyorum. Yani dizinin en sevdiğim yanı da şu: gerçekten karakter gelişimlerini çok güzel gösteren bir dizi bence. Hani dizideki insanlar 16-17 yaşında. Hani lise 2'den lise sona kadar olan kısımlarını falan okuyoruz. Dizideki okuyoruz. İzliyoruz dizideki karakterlerin ve bir insanın aslında en çok değişim gösterdiği yıllar bunlar. Hani o yüzden karakterlerin asla en başta oldukları karakterler olmamaları gerekiyor bence. Ve gerçekten bunu çok güzel yansıtıyor bu dizi. Hani birinci sezondaki izlediğim insanlarla son sezonda izlediğim insanlar gerçekten farklı insanlardı. Hepsi bir yerden bir yere geldiler. En değişmeyen belki de Samuel'dir. <laughs> Muhtemelen en az değişen Samuel'di. O da dizinin muhteşem iyi karakteri olduğu için muhtemelen hiç <laughs> değişmedi. Ama gerçekten hani 3. sezonda insanlar genel itibariyle hele hiç beğenmemişlerdi galiba ama ben sevdim. Hatta diziye sezon sıralaması yapmak istersem 2, 3, 1 olarak sıralarım sanırım. 2. sezon gerçekten çok güzeldi.
Bu sezonda her karakteri varış noktasına ulaştırdılar gerçekten. Carla'yı da, Carla'nın ailesiyle yaşadığı problemler mesela bir noktaya vardırdılar. Gerçekten aşıldı, bir şeyler oldu orada. İşte Valerio'nun birçok problemi halloldu. İşte Lou'nun hayatı tamamen değişti. Yani başka kimi sayabilirim? Nadia yine bambaşka noktaya geldi. Omar, Ender bambaşka noktalara geldi. Hani hepsinin hayatı bir yerden bir yere geldi bu 3 sezon boyunca. Sadece şuna üzülüyorum bu <laughs> dizide. Dizinin sonunda, 3. sezonun sonunda, hani artık 4. sezonun onayını almıştı sanırım o sırada. 4. sezonu devam ettirebilmek için gerçekten ufak, gereksiz bir olay yaratıp böyle 4. sezona bir adım attırmışlar. Hani yani büyük bir gizem yaratarak falan değil. Bu konuda size <laughs> spoiler vereyim hadi. Ama hani bir atlattırmak için diziyi 4. sezona bir şey uydurmuşlar oraya, araya sokmuşlar. Karakterlerin bir kısmının diziden ayrılacağı belli. Yani bir kısmıyla devam edeceğiz ve ben o ayrılan karakterler için gerçekten çok üzgünüm şu anda. Hani 4. sezonu izleyeceğim. Kesin izleyeceğim ama üzülerek izleyeceğim bayağı. Bu konuda üzüntülüyüm birazcık. Böyle elit kısmını böyle kapatabiliriz. Gerçekten sevdim ben 3. sezonu. Her ne kadar herkes gömse de bence güzeldi. Herkesin karakterlerini çok güzel bir yerlere taşıdılar. Gerektiği yerlere, gerektikleri şekilde ulaştırdılar bence. Ve o 1. sezondan beri başlayan olay örgüsü de iyi sonuçlandı bence. Çünkü yani kötü gördüğümüz karakterleri bile anlayabilmek açısından çok vurguluydu bence sonu. Yani güzeldi. Güzeldi. Şu an böyle diziyi düşününce böyle bir filtreden geçirdim. Benim de ekstra sevdim bir o sondaki olan bazı olayları enfesti bence. Yani belki böyle çok bu tarz dizi izlerseniz, izlemişseniz daha doğrusu hoşunuza gitmez. Ama bence güzeldi. Daha sonra Tiffany'de Kahvaltı ve Bülbül'ü Öldürmek'i izledim. Bunların zaten ayrıntılı yorumları profilimde mevcut. Kitaplarını okumuştum Nisan ayında. Bu ayda filmlerini izledim ve ikisini birlikte hem filmlerini hem kitaplarını karşılaştırmalı olarak birazcık yorumladım yine kanalımda. Onlar hakkında o yüzden çok bahsetmeyeceğim. Daha sonra Full Metal Alchemist Brotherhood ikinci sezonu bitirdim. Ya aslında istesem 3. sezona da başlayıp bitirebilirdim bu ay ama birazcık bunaldım hikayeden. Yani güzeldi. İkinci sezon birinci sezona göre çok çok iyiydi. Ama böyle Devam etmek bir içimden gelmedi o sırada. O yüzden araya başka şeyler kattım. Şöyle, ben ilk sezonda bu arada bahsetmemişim hiç konusundan. Bu hikayede iki tane kardeş var. Bu olaylar 1900'lü yılların başlarında geçiyor. Ve hani simya bilimi, yani birçoğunuz 9. sınıf kimya dersinden <laughs> aşinadır buna, işte hani felsefe taşı, ölümsüzlüğün bulunması, işte maddelerin altına çevrilmesine odaklanma falan. Bu tarz bir alt bilim mi desem, tam olarak bir bilim olmayan bilim dalı simya. İşte ve daha çok olaylar bu bilimin üzerinden dönüyor hikayemizde de. Karakterlerimiz olan Eduardo ve Alfonso'nun babaları onları bırakıp gidiyor. Daha sonra da çok küçük yaşta annelerini kaybediyorlar. Baba meslekleri olan simyaya da anneleri ölmeden önce falan zaten merak duymaya başlıyorlar ve bayağı iyi simyacı adayları oluyorlar. Bu simya bu filmde birazcık, ay filmde diyorum, bu animede birazcık büyü olarak, hani anlık olarak maddeleri kontrol edebiliyorlar simyacılar ama her biri bir maddeyi atıyorum, bazısı ateş, bazıları ateşi, bazıları sadece metallere, işte bazıları toprağa olarak değişiyor güçleri. Annelerini kaybediyorlar ve annelerini hayata döndürmek için yani simyayı kullanmaya çalışıyorlar. Bu da aslında simyanın büyük tabularından birisi, yani yapılmaması gereken büyülerden diyeyim birisi. Ve tabii ki hani her zaman bu tarz şeyler de vardır ya, bir canı geri getirmeye çalışıyorsan sen de bir can vermelisin ya da bir fedakarlıkta bulunmalısın falan gibi. Öyle bir olay yaşanıyor ve kardeşlerden biri bedenini kaybediyor. Yani bunlar spoiler değil. Bunlar zaten şeyin ilk bölümünde falan gerçekleşiyorlar. O yüzden hani çok, çok ayrıntı verdiğin kadar çok spoiler verdin demeyin bana. <laughs> Ve bir zırha bağlıyor Eduardo. Alfonso bedenini kaybediyor ve Edward da aslında Eduard diyorlar onlar. O yüzden ben Eduardo <laughs> demeye alışmışım. Edward da Alfonso'nun bedenini geri getirmeye çalışıyor. Yani ikisi birlikte Alfonso'nun bedenini geri kazanmaya çalışıyorlar. Ve bu devlet simyacıları denilen bir şey var. Bir o ülkenin yönetimini sağlayan ve askeri düzenini sağlayan bir oluşum var. Oraya da Orada çalışmaya başlıyorlar falan filan. Böyle ilerliyor. Bu süreçte işte karşılaştıkları diğer karakterler, kötü adamlar, simyanın kötü yanları, iyi yanları vesaire birçok şeyle karşılaşıyorlar. Bu maceraları anlatıyor bize de. Daha önce Nisan ayında bahsettiğimde söylemiştim. Hani çok fazla kötü karakterleri falan tanımadık. Hani ilk sezon biraz çok giriş gibiydi. Ama bu sezon gerçekten olaylar müthiş hız kazandı ve hani müthiş şeyler oldu. Çok fazla hani çok uç şeyleri gördük ve karşımızdaki kötü karakterleri ve onların nerelere ulaştığını çok iyi tanıdık. Gerçekten enfes gidiyor şu anda. 3. sezon falan izlemek için aslında sabırsızlanıyorum. Keşke bu ay beklemeseydim ve izleseydim diyorum şu an. Ayın sonlarına doğru böyle pek bir şey izlemedim. Böyle yemek yerken ya da boşken falan açıp Harry Potter izlemeye başladım. Aslında filmleri daha yeni bitirmiştim. 2 ay bile olmadı sanırım filmleri tekrar izlemeyi bitireli ama hani şu an böyle hani hiç odaklanmam gerekmeden bir şeyler izlemek istiyordum. O yüzden Harry Potter açtım. Onu izledim ben de. Ve izlerken de dedim ki hazır bu kadar fazla izlemişim. Bu sefer farklı bir şey yapayım bari dedim. Ve şey yaptım. İngilizce altyazılı olarak izlemeye karar verdim. Gerçekten anladım ve buna <laughs> çok sevindim. Yani en iyi anladığım, en rahat anladığım film birinci filmdi. Onun dili gerçekten bayağı basitti. Yani İngilizce olarak basitti. İkinci ve üçüncü filmde birazcık hem şeyden dolayı bu sihir yaparken kullandıkları bitkiler falan filan o tarz terimlerden dolayı birazcık anlamadığım yerler oldu. Birazcık da dili, konuşma şekilleri falan bir tık daha ağır bir İngilizce içeriyordu bence. O açıdan biraz şey oldum ama yine de anladım yani az çok zaten hani artık filmleri neredeyse ezbere bildiğim için de yani çok anlamakta zorlanmadım diyebilirim. Bu yüzden de mutluyum ve en azından yani bunu bir de How I Met Your Mother için yaparım diye düşünüyorum seriyi bitirdikten sonra Harry Potter'ı. <clears throat> Bir dahaki ay ya da Temmuz ayında falan da Harry Potter'ın, ay Harry Potter'ın diyorum, How I Met Your Mother'ın ya ilk bölümünden itibaren ya da ara ara sevdiğim bölümleri böyle tekrar İngilizce altyazılı olarak izlerim diye düşünüyorum. Böyle Mayıs ayı böyle okumak açısından verimsiz ama izlemek açısından bir tık daha verimli bir ay oldu. Yine de memnunum. Yani hiç yoktan iyidir okudum. Çünkü bu sene içinde yani 2019'un sonunda daha doğrusu hani hiç kitap okumadığım aylar oldu. O yüzden yani buna da şükrediyorum şu anda. Umarım sizin için güzel öneriler içeren, size ulaşabildiğim bir video olmuştur bu. Sevmişsinizdir umarım izlediğim şeyleri, okuduğum şeyleri.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Yani umarım izlemişsinizdir sıkılmadan. Bir dahaki ayda, ayın sonunda Haziran ayı okuduklarım ve izlediklerim videosuyla görüşmek üzere. Yani o zaman atmayacağım bir daha video. Haftaya görüşmek üzere de hani bu şekilde olan o zaman. Ne kadar uzattım. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.